Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Samsunspor ile Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. 11 puanla düşme potasında yer alan Samsunspor son lig maçında deplasmanda Adana Demirspor'u 3-2 mağlup etti. Hafta içi de Tokat'ı Türkiye Kupası'nda 3-0 mağlup eden Samsunspor iç sahada kazanmak istiyor. Kasımpaşa ise 21 puanla 7. sırada yer almakta. Son lig maçında Gaziantep'i 4-2 mağlup eden Kasımpaşa Kupa'da da Kırşehir'i 4-1 ile geçmişti. Bu karşılaşmaya gelecek olursak zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Keyifli gollü bir maç olur. 2-5. Üst 1.54 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.